Bu sefer çıkarırsam. Ay. Üf. Aa, Şenur teyze. Neden? Neden, neden? Ay Allah'ım. Allah'ım dur. Alo, e, efendim Şenur teyze. Ha? Gelin bohçası mı? O ne? Ya. Hemen mi? Hemen bu, bugün mü hemen? Bugün. Dışarıda? Nerede? Dışarıda nerede? Ha anladım, dışarıda şey ha. Yo. Ben müsaitim canım. Boşum yani, siz nasıl uygun görüyorsanız ben uyarım yani Şenur teyze. Allah. Allah'ım yok. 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 Uğursuzluklar başladım şimdiden ya. Allah'ım ne olursun ya. Annemin işi mi bu acaba? Ha? Ne annenin işi ne? Bu senin, senin aptallığın bu. Bu senin düşük zekan. Ablan o kadar haklıymış ki, o kadar haklı ki yani. Beyinsizsin ya sen. Beyinsiz. Allah'ım ya ben Esat'a ne diyeceğim ya? Esat'a ne diyeceğim ben? Nasıl yüzüne bakacağım? Ne kadar heveslenmişti, özenmişti çocuk. Nasıl bakacağım çocuğun yüzüne? Allah beni kahretsin. Taş olayım inşallah, taş olayım. Taş etsin beni Allah ya. Ay annesi de soracak şimdi, nerede yüzüğün diyecek. Senin neyine zaten o kadar değerli bir şey takmak. Al işte beceremedim. Kaybettim.
Çık artık ya. Çık, Allah'ını seviyorsan çık.
Abla yüzüğüm kayıp.
Allah Allah. Bir kapı çalar insan. Bu nasıl dalmak odaya böyle? Kayıpsa kayıp, ne yapayım?
Özür dilerim abla. Ee, şey, Şenur aradı da. Şenur, Şenur teyze aradı da. Gelin bohçası yapacakmış. O şey gel diyor. Gel dedi.
Tamam, gitmen gerekir. Şimdi örf adet bilmiyor derler. Git kardeşim, tadını çıkar. En pahalılarını beğen.
Olur tabii abla da. E, şimdi ben yüzüksüz gidemem. Sorar şimdi kadın yani ne yapayım ben?
Tamam git bir daha bak banyoya, görmemişsindir sen telaştan kesin onu.
Tamam ben bakayım o zaman bir daha abla.
Allah seni kahretsin Safiye. Allah seni kahretsin Safiye. Çık artık Allah'ın cezası çık. Ne yaptım ya Allah'ım, inşallah uğursuzluğum bulaşmaz. Niye çıkmıyor bu?